SolidWorks'te parçaların görünümlerini değiştirmek için görünümler içerisindeki renk ve kaplamaları sıklıkla kullanırız. Görünüm atamayı da görünümler kısmından sürükle bırak ile kolayca yapabilmekteyiz. SolidWorks'te parça içerisindeki tüm veriye yüklenmemesi ve montajları daha hızlı açmak için hafif modu kullanırız. Bir önceki sürümlerde montajı hafif modda açarken görünümler üzerinde yapılan güncellemeler parçalara yansımıyordu. SolidWorks iki bin yirmi iki, hafif modda açtığınız montajların içerisinde bulunan grafik ve görünümleri değiştirilmiş parçaları otomatik olarak çözerek görünümleri doğru bir şekilde yansıtmaktadır. SolidWorks iki bin on dokuz sürümü ile modelde yansıtılan bir resmin üç boyutlu geometriler oluşturulmasını sağlayan üç boyutlu kaplama özelliği de gelmişti. Bu komut yansıtılan görsel üzerinde siyah ve beyaz renkli alanlardan girintiler ve çıkıntılar oluşturarak mesh tabanlı bir model oluşturabilmenizi sağlamakta. SolidWorks iki bin yirmi iki ile komutun çalışma performansı iyileştirilirken oluşan mesh gövdenin çözünürlüğü de yükseltildi. Böylece yansıttığınız resim ile daha hassas bir şekilde uyuşan detaylı geometriler oluşturabilmeniz mümkün olacaktır. SolidWorks iki bin yirmi iki ile birlikte diş görünümleri değişiyor. Yeni kozmetik diş görünümü diş açılmış yerleri daha kolay anlamanızı sağlıyor. Bu yeni kozmetik diş görünümü, delik sihirbazı, yeni saplama sihirbazı ve detaylandırmalardan eklenen kozmetik diş unsurlarının hepsinde gözükmektedir. Son olarak SolidWorks'ün grafik performansı, tasarım sırasında çalışma performansı için büyük bir etkendir. SolidWorks iki bin yirmi iki, montajları döndürürken hızını yüzde onun üzerinde artırarak her bir yaklaştırma, kaydırma ve döndürme işleminde de zaman kazandırıyor.